Bismillahirrahmanirrahim. Ebu Davud, Nesai, Muvatta, Buhari ve Müslim'den nakledilen hadisimizde Ebu Davud'un rivayetinden Ayşe radıyallahu anha der ki, Resulullah aleyhissalatu vesselam Usayd İbni Hudavr radıyallahu anh'la Enes radıyallahu anh, Ayşe radıyallahu anh'ın kaybettiği kolyeyi aramaya gönderdi. Bu esnada namaz vakti girdi. Abdestsiz namaz kıldılar. Gelip durumu Resulullah aleyhissalatu vesselama haber verdiler. Bunun üzerine teyemmüm ayeti indirildi. Bir rivayette şu ziyade gelmiştir. Üseyd Ayşe'ye, Ayşe radıyallahu anh'a Allah sana rahmetini bol kılsın. Senin başına hoşlanmadığın her ne gelmiş ise onda Allah senin içinde, Müslümanlar içinde bir fereç, sıkıntıdan kurtulma kılmıştır dedi. Ebu Davud ve Nesai'nin naklettiği hadisimizde Ebu Davud'un bir diğer rivayetinde şöyle denmiştir. Ashab Resulullah aleyhissalatu vesselam'la birlikte sabah namazı için toprakla meshlendiler. Bu maksatla avuçlarını toprağa vurup toprakla yüzlerine bir defa meshettiler. Sonra tekrar dönüp avuçlarını toprağa bir kere daha vurup ellerini tamamı ile ellerinin içlerinden koltuk altlarına, omuzlarına kadar meshettiler. Ebu Davud'un bir diğer rivayetinde İbn-i Leys dirseklerinin yukarısına kadar demiştir. Nesai, Ebu Davud, Buhari ve Müslim'den nakledilen hadisimizde Şakik merhum anlatıyor. Ben Abdullah İbni Mesud ile Ebu Musa radıyallahu anhuma arasındaydım. Ebu Musa İbni Mesud'a, ey Ebu Abdirrahman, bir adam cunup olsa ve bir ay boyu su bulmasa ne yapar? Namazı nasıl kılar, ne dersin? Diye sordu. Suyu bir ay bulmasa da teyemmüm etmez dedi. Ebu Musa pekala Maide suresindeki şu ayete ne dersin? Su bulamazsanız temiz bir toprakla teyemmüm edin. Yüzlerinizi, ellerinizi onunla meshedin. Maide suresi altı.
Abdullah şu cevabı verdi. Bu ayette ashaba ruhsat verilmiş olsaydı çok geçmeden su soğunca da toprakla teyemmüm etmeye yeltenirlerdi. Ebu Musa da ona siz teyemmümü bu sebeple mi hoş bulmuyorsunuz dedi. İbn-i Mesud evet deyince Ebu Musa Abdullah'a sen Amr'ın Ömer radıyallahu anhumaya ne dediğini duymadın mı? Dedi ki Resulullah aleyhissalatu vesselam beni bir vazifeye yola çıkarmıştı. Sefer esnasında cunup oldum, su da bulamadım. Bunun üzerine hayvanların bulanması gibi ben de toprağa bulandım. Sonra Resulullah aleyhissalatu vesselama gelip durumu kendisine arz ettim. Bana sana şöyle yapman kafi idi dedi ve gösterdi. İki avucuyla yere bir vurdu, sonra avuçlarını çırptı. Sonra soluyla sağ avucunun sırtını veya sol avucunun sırtını sağ avucuyla meshetti. Sonra da onunla yüzünü de meshetti. Bir diğer rivayette şöyle geldi. Resulullah aleyhissalatu vesselam senin şöyle yapman sana yeterdi buyurdular ve göstermek için ellerini yere vurup çırptı. Yüzünü ve avuçlarını meshetti.
Bu Sahihiye'nin ibaresidir.
Kaynak Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Nesai, Menakıb, Buhari ve Müslim'den nakledilen hadisimizde İmran İbni Hüseyin radıyallahu anhuma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam bir kenara çekilmiş, halkla birlikte namaz kılmayan bir adam gördü. Ey fulan, halkla birlikte niye namaz kılmıyorsun diye sordu. Adam, ey Allah'ın Resulü, cenabet oldum, su da yok deyince, toprağı kullan, o sana yeterlidir buyurdular. Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai'den nakledilen hadisimizde Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, on yıl boyu su bulmasa da temiz toprak Müslümanın abdest suyudur. Suyu bulunca bedenini onunla meslesin, zira bu daha hayırlıdır.